Dedim.
Boş iş yapıyor.
Sen içme şunu artık. Lan cigara içiyorsun.
Şimdi arkadaşlar Kemal arkadaşımız bana e, yeni bir taktik uygulayacak.
Yok yaktı abi vallahi.
E, şöyle.
Bir dakika Kemal Emre taktik uyguluyor gel gel.
Kemal. Salak
evet abi Kemal'in taktikleri moruk çok fenadır dikkat edin.
Evet, evet. İç, iç, içki dünyasında devrim yap- yapıyoruz arkadaşlar. Normalde iki tane bardağa ihtiyacınız varken şu gördüğünüz tek bardakla biz ikisini bir anda gerçekleştireceğiz. İçinde
Kanalımıza hoş
Emre YouTuber
boğma rakı var.
geldin.
olmalı ya.
Önce bunu bitireceğim. Sonra Kemal arkadaşımız şalgamı dolduracak.
Zımla.
Sonra üstüne içeceğim.
Aman tanrım.
Yani akıllara durgunluk verici bir taktik.
Aman tanrım.
Başlıyoruz arkadaşlar.
Kanka
Ben bu
Şöyle bir
tutmasın.
sahneyi kaçıramam.
rakıyı gösterelim.
Ben bu sahneyi kaçıramam.
Abi şu an.
Ben de
Ben bu sahneyi kaçıramam.
Ne yapıyor?
3, 2, 1. Şöyle burnum şöyle üstten geçelim.
O mu? Nasıl öyle atıyor?
Oo.
Abi bir şey söyleyeyim mi?
Yarasın.
Sen gerçekten çılgın bir adam.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Helal olsun.
Büyük adam.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bu hareket beni benden aldı, ben de yaparım aynısını artık.
Bir dakika sen yaparsan ben de yaparım.
Sen yalnız bırakmayacağım seni. Gerçekten hareket
Eyvallah kanka sağ ol. Şöyle bir...
Sen yaparsan ben de yaparım.
Gerçekten hareket
Ya bir şey söyleyeyim mi?
Ya.
Başlattım.
Kadıköy'de henüz kolpa daha lakabım olmamıştı kanka. Bırakın bir sefer de burada olmasın ya.
Ve ve.